Tamam.
Şimdi hocam kabir azabı var mı?
Tamam, sorabiliriz. Şimdi tabii bu gaybi bir konu. Yani gerek kabir azabı bizim için gaybi bir konu. Münker nekir melekleri konusu da gaybi bir konu. Dikkat ederseniz. Yani biri azap, diğeri hesap. Yani kabirde bir hesap sorulacak. Arkasından da azap terettüp edecek. Şimdi gaybi konulardaki yaklaşımımız şu. Gayb Allah'ın hazinesidir diyelim. Yani Allah'a ait bir bilgidir. Ee, işte Allah gaybına kimseyi muttali etmeyeceğini, ancak elçilerinden dilediğine dilediği kadarını bildireceğini vahyediyor Kur'an'da. Şimdi elçisi Muhammed Aleyhisselam'a bildirdiği vahiylerde, Kur'an'da gerek kabir azabıyla alakalı, gerekse münker nekirle alakalı, yani kabirde soru sorulacağıyla alakalı hiçbir malumat yok. Yani Kur'an'ı baştan sona saymadım, kaç kere okuduk ama e, ferdi okuyuşumuzun ötesinde topluca biz Ramazan ayında işte kırk elli arkadaş, işte mekanımız ne kadar insan alıyorsa oraya toplanırız, teravihi kılarız. Arkasından da e, her gün bir cüz Kur'an meali okuruz. Yani bir arkadaşımız, güzel okuyan bir arkadaşımız tane tane okur, diğerleri takip eder. Ve on sayfa okuduktan sonra dururuz ve bir çay faslı verilir. Bu arada da okunan kısımda anlaşılmayan, aya açılmasını arzu ettikleri bir bölüm varsa onunla ilgili sorular gelir ve o konuda açıklama yaparız. Ve böylece otuz Ramazan Kur'an biter. Yani yaklaşık herhalde bir on beş yıldan beri bu işi yaparız sürekli. Benim görebildiğim kadarıyla ne kabir azabıyla alakalı bir ayete rastladık, ne de münker nekir diye bir olay İslam literatüründe geçer. Yani literatürden kastım Kur'an'dır. Kur'an'da böyle bir şey yok. Yani e, isim geçmiyor.
Bu sahip
Tabii bunun, bunun nereden girdiğiyle alakalı konuya baktığımızda acizane işte dinler tarihiyle ilgili bir araştırmamda e, bu e, telkinle alakalı, bu münker nekirle alakalı kısım e, Mısır'ın eski dinlerinden girdiğini gördüm. O şeyler de ehramlar, şimdiki işte şeyler var ya, piramitler vesaire. Ehramlar kitabı diye bir kitaptan bahsediliyor. Ee, estağfurullah, Ehramlarda Ölüler kitabı diye. Ölülerin kitabı da şu imiş. Ölen insanların yanına işte bir takım eşyalar koyuyorlar.
Yiyecek içecek koyuyorlar, ekmek koyuyorlar. Bir de kitap koyuyorlar. İşte size gelip de e, bu işte hesap sorucular hesap sorduğu zaman, yani münker nekir olayı hesap sorduğu zaman şöyle cevap verin. Ne deyin? İşte deyin ki biz ölülerin ekmeğini çalmadık. E, dul kadın ve yetim çocuklara eziyet etmedik. E, bu minval üzere devam eden bir takım e, anlayışları nakşetmişler ve yazmışlar. Güya ölü kendisine gelip de hesap soruculara bu kitaptan okuyup cevap verecek. Yani İslam literatürüne buradan girdiğini görüyoruz bu anlayışın. Kur'an'da, İslam'da olmadığına göre bir batıl düşünceden girmiş ve Mısır dinlerinden girdiğini görüyoruz. Kabir azabı konusuna gelince yine aynı kaynaktan kaynaklanıyor ve Kur'an'dan delil olarak getirilen iki ayetten bahsediliyor. İşte biri, kim Allah'ın zikrinden yüz çevirirse onun hakkı dar bir geçimliktir. Dar bir geçimlik ne demek? Hemen Hasan Basri Çantay, ilk okuduğum meal onun mealiydi. Böyle altını çizerek. Dipnot düşmüş oraya. Bu dar bir geçimlik demek kabir azabı demektir. Bir de bununla ilgili Ebu Hureyre'den bir hadis yazmış oraya. Hadisin de anlatmak istediği şey şu. Güya Peygamberimiz işte bir isim koyuyor. Yılan, yılana işte bir tabir. Şu anda o tabir aklımda değil. Mar diyelim örneğin. Mar nedir bilir misiniz? Onlar da bilmiyoruz diyorlar. İşte bu diyor, e, kabre giren insanın eğer cehennemlikse Allah böyle bir yılanı ona musallat eder. Bu yılanın yedi tane başı vardır. Şöyle ısırır, böyle şişirir. Kıyamete kadar bu insana eziyet eder diyor. E şimdi bu bir. İkincisi Mü'min suresinin kırk altıncı ayeti. kırkıncı surenin kırk altıncı ayeti. Ayetin ifade ettiği mana şöyle. İşte Firavun ve ailesi sabah akşam azaba, ateşe arz olunur. Kıyamet koptuğu zaman da azabın en şiddetlisine sokun denilir. Ayeti bu şekilde ortadan bölmüşler, iki ayrı anlam. Sabah akşam azaba sokulma olayı kabir azabı. Efendim, azabın en şiddetlisine sokulma zamanı da kıyamet koptuğunda olacak şeklinde tercüme etmişler.
Halbuki ayetin anlatmak istediği mana eğer bu şekilde ise Kur'an'ın bütününe ters düşer. Az önce Kur'an'ın anlaşılması noktasını anlatırken ayetin anlaş, an, doğru anlamak için Kur'an'ın bütünlüğüne bakarak değerlendireceksiniz o ayeti. Anlatmak istediği mesajı veya yapacağınız tercümeyi. Kur'an'ın bütününde Allahu Teala insanları ne zaman azap edeceğini söylüyor? Yeniden dirilme gerçekleştikten sonra herkesin yaptığını ispat edecek Allahu Teala, onların efendim anlayışına göre kitabını eline vererek kitabını oku bak, her şey bunun içinde, bakacak ki ne büyük kalmış ne küçük, hepsi orada. Eli yanına düşüyor insanın. Ya Rabbi bu ne biçim kitap? Hiçbir şey atlamamış, her şey bunun içinde. Şimdi gizli kalan bir şey olmadığını, her şeyin Allah'ını bildiği, Allah'ın bildiğini insan bildiği için itiraz etme hakkına sahip olmadığını görecek. Ve teslimim ya Rabbi. Sen ne yapacaksan teslimim. Çünkü kaçacağı yer kalmıyor. Bu yetmiyor. Allahu Teala diyor ki bakın ben sizin derilerinizi konuştururum. Elinizi konuştururum. Ayağınızı şahit tutarım. Bunları ayrı ayrı ayette sayıyor. Yani benden bir şeyi gizleyemezsiniz. Deriler şahitlik edince diğer organlar diyecek ki diyor, e sen de yanacaksın bizimle. Ne diye şahitlik ettin ki? Konuştun ki. Ben mi konuştum? Her şeyi konuşturan Allah beni de konuşturdu. Daha mı diyor itiraz ediyorsunuz? Ayağınızın dibinden bir canlı çıkartırım. Sizin ne yaptığınızı o size söyler. Buna muktedirim diyor Allahu Teala. Bu olaydan sonra cehennemlik cehenneme gidip azap çekecek. Cennetlik de cennete gidecek ve karşılığını görecek. Bundan önce Kur'an'ın bütününe bakın. Herhangi bir yerde bir azaba dair bir şey yok. Yine bunun aksine deliller var. İşte Yasin suresinde ve diğer bazı yerlerde insanlar kıyamet gelip de, yani yeniden dirilme günü gelip de diriltildikleri zaman diyecekler ki bizi bu yattığımız yerden kim kaldırdı? Demek ki peygamberler doğru söylemiş. Allah'ın vaat ettiği gün bugün olsa gerek.
Vah çekerek.
Evet.
Vah çekerek. Eyvah eyvah eyvah.
Evet, eyvah kim kaldırdı bizi? Şimdi onlara sor, sorulacak diyor. Siz burada ne kadar kaldınız? Kimi bir gün veya bir günün yarısı kadar. Çünkü ölmüş dirilmiş. Ölüye zaman kavramı yoktur bakın. Ölüde zaman kavramı yok. Ölen bir şey zamanı hisseder mi? Yani cansız bir şey için zaman olur mu? E, ölü de cansızdır. Bitmiştir yani. Toprak olmuştur. Ne zaman ki Allah bunun örneklerini göstermiş. Üzeyir aleyhisselam diye nakledilen bir olay var. Yani orada Allah'ın kullarından bir kul. Kariyeye uğruyor da bir köye. Böyle temelleri çatılarının üzerine çökertilmiş. Yani yerle bir edilmiş. Kendi kendine diyor ki ya Rabbi bunlar nasıl dirilecek?
Eşeğini öldürüyor, diriltiyor gözünün önünde değil mi? Kendisini de yüz yıl uyutuyor orada.
Öldü.
Gördün mü diyor nasıl dirilttiğimi. Şimdi onun eşeği orada nasıl kaldı? Biliyor muydu bir şey yani? Bir şey hissediyor muydu? E insan da böyle. Allah örneğini gösteriyor. Ama buna rağmen bu insanların inadı kırk tane hadis uydurmuş, peygambere yalan söyletmiş, kabir azabıyla ilgili dünya kadar hadis nakledilmiş. Bir konuda ayet varken peygamber nasıl olur da bunun aksine bir söz söyler kardeş? Tamam mı? Onun için kesinlikle bunun aksini ispat edin. Ve ayetin anlatmak istediği de şu bakın. Mü'min suresindeki ayetin doğru tercümesi şöyle olması gerekir. Birisi azabın zamanıyla alakalı, diğeri şiddetiyle alakalı, biçimselliğiyle alakalı. Ayeti yukarıdan aşağıya doğru manasını topladığınız zaman, kıyamet koptuğu zaman, yani insanlar diriltilip, hesabı görülüp, iş bitirildiği zaman denilecek ki, Firavun hanedanını, Firavun ailesini azabın en şiddetlisine sokun denilecek ve sabah akşam onlar ateşe arz olunacaklar. Sabah akşam demek bir deyimdir. Sürekli demektir. Sürekli azaba sokulacak bunlar. Hiçbir ara verilmeden demektir. Bunun kabiri neresinde? Öbür taraftaki ayete gelince Allah'ın zikrinden yüz çevirmek ne demek? Zikir neydi? Kur'an'dı. Kur'an'a sırtını dönen adam kafir değil mi? İşi bitti. Yani onu niye kabirde azap çektirmeye götürüyorsun, öyle bir şeye götürüyorsun ki zaten o adamın hakkı dar bir geçimlik. Ne demek dar bir geçimlik? Sıkıntılı geçecek demektir. Sıkıntı içinde olacaktır. Hem dünyada hem ahirette. Bunun kabirle ne alakası var? Kısacası Kur'an'da ne kabir azabıyla ne de münker nekirle. Münker nekir olayına gelelim. Ki münker nekir olayıyla bu şey çok alakalı, şu telkin verme olayı. Kabirin başına duruyor adam. Diyor ki işte ey Ahmet, hatta Ahmet demiyor. Ey Fatma oğlu Ahmet. Orada anasına bir de iftira var. Babasının adı anılmıyor da anasının adı anılıyor. Niye? Belki başkasından olduysa.
İşi garantiye bağlamak için.
Dikkat edin. Dikkat edin yani. Ya. Ey Fatıma oğlu Ahmet. Kul la ilahe illallah. İşte oradasa mezek gelmiş hazır bekliyor. Meleğin de gözü kör kulağı sağır ya. Yukarıdan İmam Efendi kopya veriyor ona. De ki Rabbim Allah'tır. Allah'tan başka ilah yok. Peki dinim İslam'dır. Peygamberim Muhammed Aleyhisselam'dır. Kitabım Kur'an'dır. Melek de yutuyor bunları. E sen melek olsan, sen imtihan eden bir adam olsan kabul eden mi bunu? Ya gülünç bir şey yani. Dikkat edin. Bu gülünç şeyi biz din olarak alıyoruz ya. Ve hala ısrar ediyoruz bunlar var. Ya Allah'tan kork. Bu kitap niye gönderildi? Bu kitap ne anlatıyor sana?
Bu kitap mı biliyor, sen mi biliyorsun?
Hocam bundan daha şey, şeyleri de var. Sözünüzü kestim de bugün ben birisiyle tartıştım. Ee, şöyle bir şey oldu. Diyor ki adam, Allah diyor dostuna diyor kulum e, sen Kur'an'ı bırak artık benim dediğime bak diye e, der diyor.
Evet.
Buna ne diyorsun?
Hocam hoca din, dinlen de inşallah ondan sonra.
Efendim bakın, o yalnız anlaşılması için biraz açmanız gerekir. Allah kuluna der ki, sen dostuna, kim o dostu?
Dostuna. Dostuna. Ha. İşte evliya dedikleri.
Ee,
Neyse.
evet bakın, estağfurullah.
Hocam çayını iç ya.
Yani bu bu kendi nedir biliyor musun? Yani kendini ilah yerine koy, koymak demektir. Allah dostuna diyecek ki, sen Kur'an'ı bırak, benim dediğime bak. Kur'an kimin dediği peki abi? Hiç biraz şöyle düşünmüyor musunuz üzerinde? Kur'an benim sözüm mü? Muhammed'in sözü mü? Aleyhisselatü vesselam. Dikkat edin. Kimin sözü? Kur'an Allah'ın sözü değil mi? Kur'an zaten Allah söylemiş. Nasıl bir Allah ki daha önce gönderdiği sözü sen onu bırak, ben senin kulağına fısıldayacağım şeylere bak.
Allah.
Peki elçisine ne diyor o Kur'an'da Allahu Teala? Ey Muhammed, insanlara Kur'an'la öğüt ver diyor. İnsanlara Kur'an'ı bırak da sen konuş demiyor. Bunu diyen insan Allah'a iftira ediyor. Kendisi o dediği adamı da ilah yerine koyuyor ve müşrik oluyor. Dikkat edin. Müşrik oluyor. Allah'a sığınırız böyle bir anlayışta. Bunun gizlisi kapaklısı yok. Yani çok açık yani bu, bu düşüncenin şirk olduğu bu kadar açık.